Selam.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Öykücüğüm?
Milletlerini oynuyor.
Vlad ve Niki oynuyoruz. Şimdi sen oynamayı biliyorsun kızım, bana anlatır mısın?
Bir bölümleri açtık.
Arkadaşlar da evet. Şimdi anahtar bulma oyunlarını oynuyoruz galiba.
<laughs>
Şimdi sen bu bölümü oynamışsın, bitirmişsin mi?
Hayır, bitiremedim.
Ha, bitiremedin mi?
Sadece şifre kaldı.
O zaman tekrar
Ne diyor?
bu Luna Park, Luna Park trenine binmek istiyorum. Vlad da demiş ki neden kilitli? Bilmiyorum. Kilidini açmaya deneyelim. Şimdi Luna Park'ın kilitlerini açmamız gerekiyor.
Ben bulmuştum. Mısır'a
Vay, mısır patlağı da varmış.
ben şimdi buradan mısır alacağız.
Tamam, tamam.
Şimdi mısırı aldık. Şimdi
Evet, orada zaten popcorn yazıyor kızım.
ay,
Ha, na- ne yaptın onu anlayamadım. Mısırı koydun. Bunu mu verdi bize? Ne yapıyorsun öyle? Öyle ne yapıyorsun?
bebeği böyle yapıyor. O bize anahtar verecek.
Tamam.
<laughs> Hadi.
Tamam. Anahtarı aldık. Buna da çekiçle vurmamız mı gerekiyor yoksa? Hmm. Bir dakika.
<laughs>
Bir daha vuralım. Bir daha vuralım, belki bir şey çıkar.
Anahtar gördüm ben.
Bir daha deneyelim mi?
Evet.
Hiçbir şey çıkmadı. Çıkana kadar deneyeceğiz galiba.
Evet gördüm.
Aa, anahtarı aldık.
Para da al, para.
Evet. Ha, parayı da buraya atacağız galiba.
Evet, oynayacağız.
Tamam. Bir daha. Hiçbir şey çıkmıyor şansımıza ya.
Evet.
Neden acaba? Hala yok.
Sadece şarkı çıkıyor.
E şarkıyı ne yapacağız biz? Şarkı lazım değil bize. Bize para lazım.
Evet.
Para herkese lazım değil mi kızım?
Evet.
Hoppa, paramız geldi. Şimdi parayı buraya atacağız galiba.
<laughs> Onlar çarpma.
Aha, aha. Tamam. Tamam. Öykü, at mı bu?
Evet.
Daha çok timsaha benziyor, yeşil. Hop hop.
Yeşil at olur mu hiç ya?
Hiç olur mu ya?
Olmaz.
Sor bakalım arkadaşlara. Olur mu yeşil at?
Olmaz bence.
Tamamdır. Onlar da olmaz. Aa, yeşil. Anahtar yeşilmiş. O yüzden galiba kızım. Bak bunu da geçtik.
Ha.
Şimdi anahtarımızı da aldık. Şimdi nereye gidelim?
Kilit.
Kilitleri açalım birkaç tane.
Hı hı.
Hop, elektrikli. Dikkat, çarpabilir. Pembe ile pembe anahtar şey kilidi. Yeşili aç, ben açmak istiyorum. Yeşili ben açayım.
<laughs> Ama ben de mor açayım.
Sen de moru aç. Şimdi e, yapmamız gereken, burada mısırlar vardı.
Aa, anahtar. Ağaçta anahtar var.
Onu alamayız bak.
Nasıl?
Top bulmamız gerekiyor.
Ha, tamam, tamam, tamam.
Top burada.
Dur bir dakika, bir dakika bekler misin? Acele etme lan.
Sen bekliyorum. <laughs>
Mısırları patlattım. Hop. Anahtar düştü. Mısır anahtarı da aldık. Top nerede? Burada top vardı. Ne yaptın top?
Bak aldım.
Aa, topu almışsın, almışsın.
Bak şimdi um, bu top.
Tamam, tamam. Bu topu ne yapıyoruz? Ha, buna takacağız. Bir dakika. Buna taktık.
Şimdi.
Bir dakika. Bir dakika. Atma. Yukarıya. Bir dakika. Ya acele neden ediyorsun? Al topu. Ama nişan alman gerekiyor. Nişan almadan olmaz ki. Değil mi?
Hı hı.
Öykü.
Ne?
Öykü nereye, nereye nişan almamız gerekiyor?
Um,
Ha, buradan değil mi?
hı hı.
İyi mi böyle?
Şimdi kırmızıya bas.
Hop! Aa, anahtarı aldık.
Aldık.
Anahtarı aldık. Şimdi başka kaç tane anahtarımız kaldı onlara da bakalım.
Evet.
Aa, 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 aa. Bu çekici burada da kullanabiliriz.
Topu şimdi al.
Aa, topu, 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 topu.
Buradan yapacağız.
Top neredeydi? Buradan mı alacağız?
Top işimize çok yarıyor.
Aa, top.
Bak.
Doğru.
<laughs> Ya kolaları da yıkıyoruz.
Tamam. Ben o topu buraya koymak istiyorum.
<laughs> Ya.
Buraya koyulmuyor mu? Tamam, koyduk, bekle. Çekici aldık. Çekiçle vurduk. Anahtar düştü.
Anahtar geldi.
<laughs> Tamam. Şimdi topu yine alıyoruz galiba. Bu, bu bölümde top çok önemliymiş Öykü.
Evet.
Ben bilmiyordum. Sen olmasan bilemezdim mesela. Şimdi bu topla kolaları mı devirelim?
Evet. Ay bak.
Ha, ne yapacağız onu anlamadım. Ya sen biliyorsun Öykü bu işi. Aha.
<laughs> Az kalsın yürüyoruz.
Hop.
Dört tane kaldı.
Evet. O zaman şöyle hop, çok çekmeden.
Üç tane kaldı. İki tane kaldı.
Aha, çok gitti bu.
Bir tane kaldı yine. Bir tane kaldı. Bir tane değil.
Hop. Yes.
Kazandık.
Ha, toplu anahtar oldu bu galiba sanki kırmızı.
Yok kare o.
Şimdi Öykü. Bunun kafasına mı vuracağız? Ya ben de biliyorum sanki ya.
Evet.
Hop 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 hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Öykü sen, sen vuramıyor musun? Vursana sen de. Hop hop. Hop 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 hop.
Vurmayacağım.
Vurmayacağım mı?
Evet.
Neden? Hayvanlara vurmak yazık, günah değil mi?
<laughs> Evet de niye vuruyorsun?
Bir anahtar daha aldık. Şimdi açalım birazcık kilit.
Kahverengi elektrik panosundaki <clears throat> kilidi açtık. Turuncu, turuncuyu da açtık. Mısırlı, mısırlıyı da açtık.
Ben de bunu yapayım böyle.
Kırmızı, kırmızıyı ben açtım. Maviyi de sen aç.
Az kaldı, bir tane kaldı.
Tamam. bir, iki, üç şifreler var.
Şifreler gitti.
Sarı anahtarı bulacağız. Şifreleri. Şimdi şifreleri bulmamız gerekiyor.
Sana anahtar nereden gelecek? Ben çok merak ediyorum.
Vallahi hiç bilmiyorum. Şifreler burada Öykü.
Evet.
Turuncu beş, yeşil üç, sarı yedi. Turuncu beş, yeşil üç, sarı yedi. Turuncu beş, yeşil üç, sarı yedi. Sen hiç aklında tutmadın Öykü. Bak açtım. Başka?
Ben de bunu oynarken unutuyorum. Evet.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Başka? Başka ne var?
Um,
Çöp kovasında bir şey var mı?
Kapağını açtım.
Kapağını mı açacağız?
Hı hı.
Nasıl? Ha.
<laughs>
Ya çok karıştırıyoruz. Öykü hiç işimiz gücümüz yok. Çok karıştırıyoruz. Tamam, tamam, tamam.
Anahtar çıkacak.
Bir dakika. Tamam.
Hı. <laughs>
Sarı anahtarı da bulduk. Şimdi
Şifre, bir tane daha şifre kaldı.
tamam, şimdi sarı anahtarı da açalım. Kilidimizi açalım. Onu da açtım. Ha, pardon, açamadım.
<laughs>
Şifre nerede yazıyor? Aa! Aa, şifreyi de buldum. Bakalım. doksan iki elli dört. doksan iki elli dört.
Yaptık.
Yuhu! Yuhu!
Biliyor musun?
Ha. Ha, bir dakika.
Hey şalter.
Elektrik var. Şalteri indirmemiz gerekiyor. Evet.
Ben açacaktım.
Tı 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 tı. Aa, bir sonrakine sen açarsın. Bu bölümü geçtik.
Ee, şimdi başka bölümlere.
Başka bölüm mü açalım arkadaşlar?
Evet. Bence de.
Tamamdır.
Açalım.
Evet, şimdi ikinci oyunumuzu açmanın zamanı geldi. bin beş yüzlük oyunu açabiliriz kızım.
Açtık.
Tamamdır. Şimdi ben bu oyunu gerçekten mi?
Ben bunu çok iyi biliyorum. Evet.
Tamam, devam et o zaman.
Ay.
Evet, buraya gidiyoruz.
Sen bu oyunları bitirdin mi? O ne? Öykü. Orada gizli bir anahtar mı varmış? Nasıl? Ha, bu kimdi? Niki ve Vlad'ın kardeşi. İsmi neydi?
Chris.
Chris, Chris.
<laughs>
Ha. Aa, en küçük kardeşleri de çıkmış burada.
Evet.
Tamam, neyse. Şimdi başka? Aa, havai fişek. Aa.
Hediye mi?
Aa.
Ben bunu hiç yapmamıştım.
Ya gördün mü? Küreği de alalım. Kürek lazım olur belki.
Evet. Aa ben, ben onu biliyorum.
Kar topu var. Ha.
<laughs>
Tamam. Tamam, aferin benim kızım biliyormuş. Burada da bir havai fişek var. Bunda bir şey olmuyor. Bu, ka- bu kar topunu bunu atsak olmaz.
Evet, bunu da biliyorum.
Bunu atsak. Ha.
Bunu yapacağız.
Tamam. Hızlı hızlı yapalım. Bir dakika.
<laughs>
Evet, o buraya. Ama düzgün koymuyorsun kızım. Böyle bir düzgün koyalım. Evet. Bak. Düzgün düzgün koyarsak olur. Bak bakalım.
Hmm, nereye koyacağız? Yok.
Tamam, onu boş ver.
Oy. Dokunmuyor.
Şöyle yapalım. Şuraya koyalım. Aa, anahtarı verdi bize.
Anahtarı.
Şimdi bir tane büyük kar topu. Bir tane dal aldın.
Bunu mu koyacağız?
Bu ne?
<laughs>
Burada ne anlatmak istiyor bize?
Bilmiyorum da.
Ha, kova da aldın. Tamam. Aha, anahtar, anahtar, anahtar.
Ne istiyorsun? Ne istiyor bu?
Havuç mu istiyor acaba?
Yok. Ama havuç istiyor galiba.
Yiyecek istiyor galiba. Yok. Başka neyimiz var bize?
Ne hey hey. Biz ne anlayalım ondan?
Bence bir kar topu atalım ona ya.
Kartopu mu istiyor?
Bundan nasıl çıkıyoruz?
Bilmiyorum.
Ha, bir dakika. Ha, bir yerden görüp şey yapmamız lazım.
Ne istiyorsun sen ya?
Şimdi ben de anlayamadım kızım.
Bu kirpik ne istiyor?
Burada ne anlatmaya çalışıyor bize?
Bilmiyorum.
Ben galiba bir şey buldum. Buraya gidiyoruz. Dur. Şuraya çık.
Ben bulamadım ama.
Oy.
Ha? Nereye tıkladın? Ha, şu bilmeceli bu. Tamam.
Hey ne?
Bak şimdi. Bu beş, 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 on beş. yediden ee, beş çıktı. Kaç kaldı?
Bilmiyorum. <laughs>
iki. Bak yazıyor. iki. yedi, yedi,
İki.
on dört.
On dört mü? Ben de iki sandım. <laughs> Kırmızı.
Hop, bu kilidi açtık. Şunları açalım. Hadi kilitleri de sen aç.
Ben gözlerimi kapatarak yaptım.
Nasıl gözünü kapatarak? Hadi tamam.
<laughs> Niye açtım?
Tamam. Sen de aç.
Niye açtım?
Tamam.
<laughs> Ya bu ne istiyor?
Bu bölüm birazcık zormuş ya.
Zor değil.
Bana zor gibi geldi.
<laughs> Ha, zor. Oo, oo ben bir şey buldum. Ay dur, ne giriyorum? Ay olmuyor. Bunlar olur mu?
Hayır. Aha.
Bak böyle çizgi çiz ya.
Ha. Öykü sen biliyordun da bana niye söylemedin? He, nasıl?
Ha. Niye buradan gidiyor? Buraya da bir tane kapı yap. Dur.
Bir dakika. Bir dakika. Böyle. He.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? <laughs>
O zaman böyle değil. Böyle. Ha, burada kaldı.
Ya ben biliyorum.
Tamam, sen dene. Sen dene bir kere. Öykü biliyormuş.
Ee, bunu bundan geçiriyoruz.
Tamam.
Bunu da.
Mantıklı.
Bunu da.
Mantıklı.
Bunu da.
Tamam. Tamam. Kapatma öyle. Nasıl yapacak? Bak.
<laughs>
Böyle değilmiş.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
<laughs> Çıkamadı.
Ya yıldız alamadı.
Öykü, bence bu oyunu biz öğrenelim, çözelim. Ondan sonra arkadaşlara gösterelim. Ne dersin?
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar biz bu oyunu çözelim. Nasıl olduğunu öğrenelim. Ondan sonra size nasıl oynandığını göstereceğiz. Şimdilik bu videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.